Kocaeli Anneleri Derneği öncülüğünde Derince'de iki yüz altmış dört öğrenci kapasiteli anaokulu açıldı.
Bizler teşekkürlerimizi sunuyoruz. Az sonra anaokulumuzun açılış törenini Sayın Valimizin katılımıyla gerçekleştireceğiz.
Derince'de bulunan on beşinci Kolordu İlkokulu'nun bahçesine inşa edilen anaokulu bağışlarla ve desteklerle yaklaşık bir milyon liraya mal oldu. altı yüz metrekare büyüklüğündeki okul iki engelli sınıf olmak üzere toplam altı sınıfla hizmet verecek.
Açılış kurdelemizi kesmeye davet ediyorum.
Okulun açılış törenine Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Kocaeli Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmanşen ve Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün katıldı.
Teşekkür ediyorum. Yoksa yapamaz.
Programın açılış konuşmasını yapan Kocaeli Anneleri Derneği Başkanı Hande Kaya, gönülden çalışmaya devam edeceğiz sözlerine yer verdi.
Çok çalıştık, çok uğraştık. Her bir aşamasında hepimizin çok büyük emeği var. Burada bir sürü e, kadınız, e, emek veren, uğraşan, bu kentte ufacık desteklerle ne kadar büyük işlerin yapılacağını hepimiz gösterdik.
Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün çocukların önemine vurgu yaptı.
Bizim geleceğimiz, bunlara ne kadar değer verirsek ülkemizin kalkınması ve ilerlemesi o derece güzel ve hızlı olacaktır.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, dünyaya örnek olarak çalışmalar yapmanızı umuyorum sözlerine yer verdi.
Ben özelde biliyorum. Bu, bunun başka illerde de örnek alındığını, modellendiğinizi biliyorum. İnşallah Kocaeli'nin her köşesine, Türkiye'nin her köşesine, hatta günü geldiğinde dünyaya örnek olacak güzel çalışmalar yaparsınız.
Eğitimin öneminin altını çizen Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, Kocaeli'de elli binin üzerinde okul öncesi eğitim alan evladımız var sözlerine yer verdi.
Okul öncesi eğitimin insan davranışlarında ve akademik başarısında en önemli etkenler olduğunu hepimiz biliyoruz. Bilim insanları diyor ki, erken yaşta başlanan eğitim, insanların, çocuklarımızın daha doğrusu belirli davranış kalıplarını çabuk öğrenmesini, alışkanlık haline getirmesini ve eğitim boyunca da daha başarılı olmasını sağlayan en önemli hususlardan bir tanesi.
Kurdele töreninin ardından Vali Yavuz, Başkan Büyükakın ve Başkan Aygün çocuklara sınıflarında hediyeler verdi.
Kış mevsiminde yaptık işte. Süper.
Şimdi ağacı da yapacağız. Şurayı şöyle atsak. Şöyle.